<clears throat> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Steal a Brainrot oynayacağız. 2 dakika sonra event başlayacak. Pardon, 1 dakika kalmış. Başlasın. Bugün sizlerle biraz sohbet ederiz hem üstüne üstlük şunu da alalım.
Frigo Camelo.
Arkadaşlar, buradaki petlerden istediğiniz varsa Robux karşılığında satıyorum. Göstereyim hatta size. Yorumlara yazabilirsiniz istediğiniz varsa. Böyle var. Benim de çok bir şey yok zaten, sadece bunlar var. Tanesini 50 Robux'a veririm. 30'a da inebilir. Brainrot kodları 30'a veririm normalde. Şunu ama 30'a veremem. 45 olur bu. Secret'ları 60'a veririm. İsteyen varsa yani yorumlara yazsın bana. Onu yazarım ben de. ID'sini falan atsın. İstek atarım. Stoğa bir gelelim şimdi. Restock atacak. Evet de güzel bir şey çıkarsa ne olur. Bakalım bir şey çıkacak mı, alabilir miyim? <clears throat> Bekleyelim. Arkadaşlar bu arada videoyu tam olarak daha yeni bir kanal olduğumuz için çok abonem yok da. Direkt yani 0 1 1 abone falan var en fazla. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Editlemeyi öğrenince daha iyi şeyler göstereceğim size, yani daha edit falan gelecek. Oğlum niye alamıyorum ben bunları acaba? Alabildim mi? Yok, alamamışım. Hiç de alamıyorum ha bunları ben. Neden acaba? Yani öyle bir saldırıyorlar ki stoklar kapanıyor. Çok hızlılar. Geldi de alsam mı ki bunu? Dur alayım.
Frigo Camelo.
Bir işime yaramayacak da. Gereksizleri satayım mesela. Bu benim işime yarayacak. Neden aldım? Acaba merak ediyorum. Nerede lan?
Arkadaşlar 50 abone olduğumuz zaman bir tane secret çekilişi yapacağım. Şunu vereceğim tam olarak. Los Tralaleritas'ı vereceğim çekiliş yapıp isteyene. 50 abone olmamız lazım sadece. 50 abone olduğumuz zaman seçeceğim birisini. Bir kişi seçeceğim. Arkadaşlar benim indeksim şu anda çok iyi değil. İndeksimi iyileştirmem lazım. Yani bugün duruyor mu kaydet? Tamamdır. Arkadaşlar çok uzun bir video olmayacak, sıkılmayın diye. Editlemeyi öğrendiğim zaman Valorant videolar falan da atacağım. Atabilirsem. Valorant oynayan varsa istek atabilir bana. Veya Roblox oynayan varsa yorumlara yazabilir ismini. En fazla bu 10-15 dakika bir video olacak tahminimce. Çok fazla çekeceğimi sanmıyorum. Gece 1'de atıyorum videoyu size. Yani düşünüp atıyorum bir de. Takipçim olmamasına rağmen. İlk videom olacak. İnşallah ilk videomdan güzel bir görüntüleme kasarım. Biraz büyürsek ailemiz, biraz büyürse yeter. Biraz büyüyelim. Sonra her şeyin icabına bakarız. Devamlı video gelecek. Yarın da atacağım. Yarın bir iki tane video gelecek. O net tahminimce. Zamanım olursa atarım. Şimdi arkadaşlar 5-6 dakika burada bekleyeceğiz güzel bir şey gelirse. Gelmezse bir Rivals gireriz belki. Rakipler girebiliriz. Ben bu oyunu normalde çok sevmiyorum da. Yani beklemesi sıkıcı oluyor. Sadece eğlencesine oynuyorum. O da arkadaşlar var benim. Onlarla oynuyorum işte. Sabahları ama çok sohbet edemem. Ailem biraz şey olduğu için az sohbet edebilirim. İnşallah da rahat olur ama konuşmam sizle. Şu an sesim iyi geliyor mu onu bile bilmiyorum. Mikrofonum biraz kötü çünkü. İnşallah güzel geliyordur. Arkadaşlar videoyu tam olarak 35, yani daha yeni bir kanal, 35 değil de bir 10-15 like gelirse, bir de 5-6 tane abone gelirse bu videodan çok mutlu olurum. Umarım gelir. Bu da 3 kere geldi ha.
Oo, iyi. İndeksi var mı bende bunun? Ama varmış, alamama gerek yok o zaman. Neyse arkadaşlar, Selim'in anahtarını çıkabiliriz. Daha güzel bir oyuna girelim. Dediğim gibi arkadaşlar, Roblox karşılığında brainrot verebiliyorum. Please donate'den bana ulaşabilirsiniz. Hatta şu bu videodan sonra ben bu videoyu kanala ekledikten sonra yorumlara ID'mi ve ismini bırakırım. Bana istek atarsınız ya da siz isminizi yazarsınız, ben atarım size. Şimdi ne girebiliriz? Rivals girelim biraz. Güzel olur tahminimce. İnşallah beğenirsiniz videoyu. Kaç dakika olmuş? Tam tamına 7,5 dakika olmuş. Neredeyse. Arkadaşlar inşallah videom güzel bir görüntüleme alır. Ay, durduk yere neden böyle bir şey oldu? Biraz uğraştırıcı işte böyle oyuna katılmak. Az bir şey öğreneyim OBS'i nasıl yapacağımı. O zaman rahat rahat videolar atarım, daha güzel. Efekt falan koyarım. Girebiliriz. Neden böyle oluyor ya? Ne girebiliriz arkadaşlar? Arkadaşım oyundaymış da telefonum şu anda yanımda değil. Arayamam ondan dolayı onu. Bir video çekiyorum. Emote FFI girebiliriz arkadaşlar. Bu oyunu seviyorum ben. Hile gibi oynuyorsunuz. Şarkıyı kapatalım, telif yemeyelim. Telif yemeyelim. Bir tane aç. Oh, ne oluyor? Daha yeni başladım. Bismillah. Oh, tamam. <clears throat> Tamam, ayarımızı aldık. Nerede adamlar? Bayağı fazla vuruyorlar. Silahları iyi onların. Çok oynamadım için oyunu. Yeniyim daha. Hiç kayma falan da yok ya. Bu nasıl bir şey? Öldü. <clears throat> Şunu alabilir miyim?
Onu alamadım ya. Silah fazla iyi bunların. Anahtar kasmışlar fazla. Şunu almışlar silah. Onu alırım. Öl artık. Onu da alırım. Tamam, çok iyi ilerliyorum. Tamam. Onu da alabilir miyim? Onu da aldık. Kimseye görükmeden oynamaya çalışacağım. Çok iyi ilerliyorum. 6 serim oldu. Oyuna daldım. Hayır, ölmeyeyim lütfen. Nereden vurdu bana? Hiç ölmek istemiyorum şimdi, çok iyi kastım kendimi. Ölme. Hadi hadi hadi. Tamam. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, böyle devam. Hayır hayır, lütfen ya. Çok güzel ilerlemiştim. İyi para kastım şu anda. Bir 100.000 TL yaparsam çok güzel silahlar alacağım. Arkadaşlar, oyun ismi yorumlara bırakırım oynamak isterseniz. Kim vurdu bana ya? Arkaladı değil mi? Ha. İlk de ben onu alacağım. İnat. İnat inat. İnat değil mi? Alırım. Kaçmasa alacağım da. Silahlar çok kötü, rastgele geliyor bir de. Hayır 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 hayır. Bunlar ne kullanıyor ya? Mağazaya girelim. Ah. Mağazada niye sadece para var? Neden ben silah alamıyorum bir de? Çok kötü. Başkalarının targetlanması kötü oldu. Elimdeki adamı öldüremiyorum.
Hadi be. <laughs> Ah be. Oyun gayet güzel. Alırız. Oy. Alabilir miyim? Neyle vuruyor bana öyle? Uçtum lan. Öl. Heh, tamam. Hayır şuna. Şuna şuna. Onlara değil. Hayır. Kafayı yedirecek bana. Bu elimdeki çok fena bir silah ya. Şunu alabilir miyim? Bir de şunu. Şuna tak. Helal. Çok iyi. Şunu da alır. Çok iyi. Arkadaşlar Rivals oynamak isterseniz oynayabiliriz sizle birlikte. Veya bu oyunda oynayabiliriz. Biraz büyüsek yeter sadece kanalımız büyüsün biraz. Burada iyiyim. Tamam önümde. Ne kim vuruyor? Aa. Bunu da yeterli olacağını düşünüyorum. Video uzun olmasın. Tamam, 14 dakika. 20 dakika falan olur yaparız. Ne oynayabiliriz? <clears throat> Ayrı ayrı oyunlar oynadık. Güzel bir şeyler var mı oynasak az bir şey? Oynayabileceğimiz güzel bir şey yoksa video sonlandırayım. Parkur yapalım arkadaşlar, izlemek isterseniz. Güzel bir kısa parkur var mı? Tamam, bu iyiymiş. Bunu yapabilirim.
Tamam, başlayalım. Şimdi dur. Oyun yüklenmedi. Tamam. Şu bir geçelim. Bakalım ne kadar sürede bitirebileceğiz. 15. dakikadayız şu an. Sesi kısalım. Yemeyiz herhalde ya. Uh-oh. Çok uzun biraz. Şöyle tamam. Çok iyi ilerliyoruz. Devam. İyi gidiyoruz şu an. Bakalım ne kadar sürede bitirebileceğiz. Oh. Şaşırtmacılı. Bu. Tamam. Tamam, buymuş. Koş koş koş. Şunlara değmeyelim de. <clears throat> Şöyle gidelim. Tamam. Güzel ilerliyoruz. Hayır hayır hayır. Hayır ya. Arkadaşlar videoları yüklemek de bir o kadar zor oluyor. Gece kaç bakın. Saate bakın mesela şuradan. Okuluma 2 gün kaldı başlamasına. Arkadaşlar okullar tatil olmadan önce, ara tatilden önce sınavdan kaç aldınız yorumlara yazın. Ben çoğu hep bütün sınavlardan 90 ve 100 arası aldım. O da şanslı. <laughs> Nasıl aldım bilenin hiç farkında değilim. Bilgisayar biraz fazla oynasam da sıkıntı yok. Uzun değil ya o kadar da. 61 bölüm yaparız.
Aa, bu tarz yerleri hiç sevmediğim için geçemiyorum ya. Ha, bu var mıydı tamam o zaman? Hayır. Çok kötü gidiyorum. Al hadi. Zıpla. Çok iyi. Burası fazla zaman kaybettiriyor. Şöyle bir şey yapamıyoruz galiba. Zıplatırım ya. Geç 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 geç. Aa. Şansa bana doğru yapmışım bir de. Devam edelim. Aa, niye zıplamadı acaba? Hayır. Hayır. Her şey Robux olmuş bu oyunda. Arkadaşlar bölümlük 30'a kadar gelelim. Sonraki bölüm bunu tamamlarız. 31 yapalım hatta 61 iken şuraya kadar gelelim daha iyi. Diğer bölümde de tamamlarız arkadaşlar gerisini. Hoşçakalın. İyi geceler dileyeceğim yani bu saatte uyuyorsunuz tahminimce. Ben videoyu sabah yayınlayacağım ya da bir gün yayınlarım. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.